Baba varoşluğumuzu anlatacağız ya. Merhabalar. Ben Tahsin Kurt. Biz Ayvansaray doğumluyuz. Yani doğumlu derken yalan mı söylemiş oluyoruz bilmiyorum ama biz burada doğduk büyüdük. Burada hani sen ben Bursalıyım ama memlekete hiç gitmiyoruz. Burada Osmanlı'dan kalma romanlar yaşıyor sur içi böyle komple. Biz burada Rizelisi, Sivaslısı, Kastamonulusu, başka kim var? Bu aralar Doğulular geldi. Hepimiz kardeş gibi geçiniyoruz. Eskiden bize çingene kavramı vardı. İnsanlar bize karşı ön yargılı davranıyordu. Şimdi o sistem malumen kalktı yani Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde. Bize söylemiyorlar öyle kelime. Yasaklandı. Tabii yine fakirlik var yani. Yok değil ama bizim insanımız projelerle falan değil de direkt içinde müdahale ederek daha iyi işler olur mesela. Bizler hükümet tarafında, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından görevlendirilmiş roman temsilcileri olarak şu an içeride insanların sosyal yaşantısını güçlendirecek bazı projeler hayata geçti. Ve bu halkımız tarafından da çok güzel karşılanıyor. Mesela bunlar ne? Evler tadilat oluyor. Çocuklarımızı okula teşvik ediyoruz. Kütüphaneler, spor merkezleri. Birebir mahallenin içinde oluyor bunlar ve daha detaylı, daha güzel oluyor. Bunların hepsini sağlıyoruz. İşsizlik oranı derken çocuklarımız malum bizimkiler esnaf, müzisyen. İstanbul genelinde böyle bu tarz devam ediyoruz. Baba ben müziğe nasıl başladım? Taksim'de önüme kutu koyuyordum. Çocuklukta bizde aileden genetik geliyor. Kutu koyuyorduk, keman çalıyorduk, evde gıy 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 yapıyoruz mesela. Otomatikman oluyorsun. Baktık işte birazcık gelişme var. İşte birkaç yere derse gittik. 13 yaşında normal birey gibi, bir baba gibi çalışmaya başladım ben 13 yaşında. Kumkapı hayatıyla tanıştım. Askere gidene kadar, ben askere üniversite okuduğum için geç gittim. Gidene kadar Kumkapı'da durdum. Yaşım 34 şu an benim. 14 seneden beri de Kumkapı'dan ayrı bir yerlerde çalışıyorum yani. Çoğu sanatçılarla çalıştık. Yıldız Tilbe, Hakan Altuğ, Serkan Kaya. Öyle devam ediyor ama ben bu işin zemininden geldim yani, varoş kısmından. Sokakta kutu koyarak önümüze Sultanahmet Meydanı, Taksim Meydanı'nda öyle başladık ama şu an iyiyiz. Şu anki konumum benim Fatih Belediyesi'nde roman masası sorumlusuyum. Romanlardan sorumlu. Kaymakam Bey'in de roman danışmanlığını yapıyoruz.
Bedel, bedel ödedim azizim azizim. Çilem, çilem, güneşle örtün üstünü dedim. Bedel, bedel ödedim azizim azizim. Çilem, çilem, güneşle örtün üstünü dedim. Bedel, bedel ödedim azizim azizim. Çilem, çilem.
Çok yardımcı oluyor buradaki gençlere. Yani kendisi çalıştığı konum durumu bunlara müsait. Yardımcı oluyor yani. Onu herkes başkan olarak biliyor burada. Severler onu yani. Babasını da zaten severler. Bu mahallenin yani yıllardan beri yaklaşık bayağı uzun bir süreden beri burada yaşıyorlar. Ve onu da çok severler yani. Babasını da severler, Tahsin'i de çok severler. Kime sorarsan sor. Yani bir şey olduğu zaman yardıma gelir yani. Yardıma koşarlar yani. Yani bayağı şeydir yani. Öyle az önce dediğiniz gibi yalnız şivelerinden, konuşmalarından roman olduğunu anlarsın. Başka türlü öyle bir şeylerini göremezsin yani. Normal senin benim gibi. Ben 480 senelik buralıyım. Atalarım da buradaydı benim. Hala aynı evde yaşıyorum. Yıkıldı, yapıldı, yıkıldı, yapıldı. Yani babalarımız, dedelerimiz. Buralıyım yani. Onu da 40 sene, 50 sene babasını benim yaşım itibariyle tanırım yani. İyi, güzel bir müzisyendir. Bayağı güzel müzisyendir yani.
Romanlar dünyaya renk katar. Düşünsene dünya çok güzel bir mozaik olsa romanlarda en parlak taşı olur yani bu dünyanın. Bu kadar yani. Başka alternatifi yok. Saygılar efendim. Ben işe gidiyorum.